Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Eintracht Frankfurt ile Bochum karşı karşıya geliyor. 40 puanla 6. sırada yer alan Eintracht Frankfurt ligde 4 maçtır kazanamıyor. Şampiyonlar Ligi'nden de elenen Eintracht Frankfurt iç sahada kazanmak istiyor. Bochum ise 25 puanla 14. sırada yer almakta. 2 maçtır kazanan Bochum deplasmanda bu maçı da kazanıp alt sıralardan uzaklaşma peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü geçer. 2, 5 üst 1.56 21.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.